Dün açıklanan haftalık işsizlik başvuruları ve üretici fiyat endeksi sonrasında Amerika piyasalarında karışık bir görünüm vardı. Açıklanan veriler, Fed'in faiz artışı hamlelerinin olumlu geri dönüşleri olarak yorumlanabilse de borç tavanı ve bankaların stabilizasyonu hakkındaki belirsizlikler yatırımcı risk iştahını bastırdı. Haftalık işsizlik başvurusu iki yüz kırk beş bin olan beklentinin üzerinde iki yüz altmış beş bin olarak açıklandı. Bu veri Ekim iki bin yirmi birden beri açıklanan en yüksek veri olarak kayda geçti. Üretici fiyat endeksi ise aylık yüzde sıfır nokta üç olarak açıklanması beklenirken yüzde sıfır nokta iki olarak açıklandı. Yıllık bazda bakıldığında üfe yüzde iki nokta üç olarak analistlerin yüzde iki nokta beş beklentisinin altında duyuruldu. Çin'de bu sabah açıklanan enflasyon verileri de beklentilerin altında kaldı. TÜFE verisi yüzde sıfır nokta bir, üfe eksi yüzde üç nokta altı olarak açıklandı. Beklentiler ise sırasıyla yüzde sıfır nokta üç ve eksi yüzde üç nokta üç yönündeydi. İngiltere Merkez Bankası dün faiz kararını açıkladı ve faiz beklentiye paralel yirmi beş baz puanlık artışla yüzde dört nokta beş seviyesine erişti. İngiltere Merkez Bankası ayrıca gelecekte artışlara devam edilebileceği yönünde sinyaller verdi. Karar öncesinde pozitif seyreden Avrupa hisse senedi piyasaları ise karar ve açıklamalardan sonra karışık bir görünüme büründü. Avrupa hisse senedi piyasaları İngiltere Merkez Bankası kararı sonrası sert satışlarla karşılaştı. Bazı borsalar kayıpları geri alarak pozitif tarafta günü sonlandırsa da bu durum tüm borsalara yansımadı. Euro Stoxx elli endeksi günü yatay pozitif yüzde sıfır nokta sıfır yedi kazanımla dört bin üç yüz dokuz seviyesinde tamamlarken DAX endeksi ise yüzde sıfır nokta otuz dokuz değer kaybetti. Kakaran kırk yüzde sıfır nokta yirmi sekiz değer kazanırken F T S E yüz günü yüzde sıfır nokta on dört kayıpla sonlandırdı. Euro Stoxx elli endeksinde en çok değer kazanan sektörler yüzde bir nokta otuz altı ile iletişim servisleri, yüzde sıfır nokta doksan dört ile temel tüketim ve yüzde sıfır nokta seksen iki ile takdirsel tüketim olurken, günün en çok değer kaybeden sektörleri yüzde bir nokta elli bir ile sağlık, yüzde bir nokta otuz dokuz ile enerji ve yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz ile bilgi teknolojileri oldu. DAX endeksinde en çok primlenen sektörler yüzde bir nokta otuz altı ile iletişim servisleri, yüzde sıfır nokta doksan dokuz ile temel tüketim ve yüzde sıfır nokta altmış beş ile takdirsel tüketimdi. En çok değer kaybedenler ise yüzde üç nokta on beş ile sağlık, yüzde sıfır nokta elli beş ile altyapı ve yüzde sıfır nokta kırk dokuz ile sanayi oldu. Birçok farklı haber ve veriyle karşılaştığımız Perşembe günü Amerika hisse senedi piyasalarında negatife dönük karışık bir seans geride kaldı. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta on yedi değer kaybederek dört bin yüz otuz seviyesine geriledi. Dow Jones Endeksi yüzde sıfır nokta altmış altı değer kaybederken Nasdaq yüzde sıfır nokta on sekiz değer kazandı. S and P beş yüz endeksinde on bir sektörün sekizi değer kaybederken değer kazanan sektörler yüzde bir nokta altmış beş ile iletişim servisleri, yüzde sıfır nokta elli beş ile takdirsel tüketim ve yüzde sıfır nokta otuz bir ile temel tüketim oldu. En çok değer kaybeden sektörler ise yüzde bir nokta yirmi beş ile enerji, yüzde bir nokta on dört ile altyapı ve yüzde bir nokta sıfır iki ile emlak oldu. Dow Jones Endeksinde değer kazanan tek sektör yüzde sıfır nokta yirmi iki ile temel tüketim olurken, en çok değer kaybeden sektörler yüzde altı nokta otuz sekiz ile iletişim servisleri, yüzde iki nokta sıfır sekiz ile ham madde ve yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz ile sanayiydi. Bugün Amerika tarafında Michigan tüketici beklentileriyle ihracat ve ithalat fiyat endeksleri takip edilecek. Avrupa tarafında ise İngiltere gayri safi yurt içi hasıla ve Fransa tüfe verileri izlenecek.
Dün gelen kötü verilerin ardından dolar endeksi diğer G on para birimlerine karşı pozitif ayrıştı. Güvenli liman olarak görülen Japon yeni diğer para birimlerine karşı değer kazanırken dolar Japon yeni paritesi yüz otuz dört seviyesindeki günlük desteğini kıramadı ve günü yüz otuz dört virgül beş seviyesinde kapattı. İngiltere Merkez Bankası ise sürprize imza atmadı ve politika faizi beklentiler ışığında yirmi beş baz puan artırıldı. Yüksek enflasyon ve işsizlikle mücadele edilirken sterlin dolar paritesi günü sert bir düşüşle bir yirmi beş seviyesinde kapattı ve bir iki yüz kırk dört seviyesindeki günlük desteğine yaklaştı. bir iki yüz altmış üç seviyesi ise güçlü direnç noktası olarak öne çıktı. Öte yandan euro dolar paritesi günü yüzde sıfır nokta altmışlık düşüşle bir sıfır doksan bir seviyesinde kapattı. Rusya'ya gizlice silah satmakla suçlanan Güney Afrika'da ise enerji ve yolsuzluk krizleri devam ederken dolar Güney Afrika randı paritesi son üç günde yüzde dört nokta altmış yükselerek on dokuz yüz yetmiş beş seviyesine ulaştı ve en son pandemi öncesi gördüğü on dokuz otuz üç seviyesine yaklaştı. Dolara olan talebin artması altın dolar paritesinin iki bin on dört seviyesine kadar geri çekilmesine neden oldu. iki bin kırk dört seviyesini kıramayan paritenin desteği ise iki bin on seviyesinde bulunuyor. Dolar endeksindeki kazanımlar altın ve gümüş üzerindeki baskıyı artırırken gümüş altına nazaran daha negatif ayrıştı. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisinin beklentilerin üzerinde gelmesi ve borç tavanı belirsizliğinin devam ediyor olması güvenli liman olarak görülen Amerika tahvillerine ilgiyi artırdı. Özellikle orta uzun vadelere olan ilgi biraz daha fazla olurken Amerikan on yıllık tahvil getirisi dört nokta beş baz puanlık düşüşte yüzde üç nokta üç yüz seksen altı seviyesine geriledi. iki yıllık tahvil getirisi ise iki nokta yedi baz puanlık düşüşte yüzde üç nokta sekiz yüz seksen üç seviyesine düştü. Avrupa tahvillerinde de benzer iyimser hava söz konusuydu. İngiltere, Fransa ve Almanya on yıllık tahvilleri de ortalama sekiz baz puan düştü. Dün açıklanan Konda anketi sonrasında Türkiye beş yıllık C D'si yaklaşık altmış baz puanlık geri çekilmeyle dört yüz seksen seviyesine gerilerken alım iştahı özellikle kısa pozisyonların kapatılması için kısa tarafta yoğunlaştı. Türkiye Eurobondları diğer gelişmekte olan ülke piyasalarına karşı pozitif ayrıştı. iki yıllık tahvil getirisi elli altı nokta altı baz puanlık düşüşle yüzde yedi nokta yedi yüz yetmiş sekiz seviyesine gerilerken on yıllık getiri otuz altı nokta sekiz baz puanlık düşüşle yüzde sekiz nokta yüz seksen sekiz seviyesine ulaştı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.